Erken saatte bir operasyona maruz kaldık. Hukukçularımıza bile zorluk çıkarıyorlar. Kaç arkadaşımızın gözaltında olduğuna dair de bir bilgi alamadık. Ancak sabaha karşı yaptıkları operasyonda operasyona uğrayan arkadaşlarımızın ailelerinden haber almış vaziyetteyiz. Gözaltına alınan arkadaşlarımız hakkında herhangi bir açıklama da yapılmadı emniyetten bize. Tabii bugün internette dolaşan haberlerden gerek yurt içinden ve gerek yurt dışından gelen telefonlar, fakslar, e-maillerle haberdar olduk. Yani onlardan da ancak destekleyici ve ne oldu diye soran ve de olayı kınayan beyanlar aldık. Beni ifadeye çağırdıklarına dair internette bir takım haberlerin dolaştığını görüyoruz. Beni ifadeye çağırmadılar. Böyle bir şey yok. Onun dışında benimle uğraşıyorlar. Fakat netice alınamadığı için arkadaşlarımız da uğraşmaya devam ediyorlar. Benim için endişelenecek bir şey yok. Eskişehir için de endişelenecek bir şey yok. Yaptığım hizmetleri bütün Türkiye ve Türkiye'yi yaptığım hizmetleri takip eden yurt dışından pek çok kurum ve kuruluş biliyor. Ama arkadaşlarım için endişeleniyorum. Bunun sebebi de yargının işleyiş tarzıdır. Yargının işleyiş tarzı nedeniyle arkadaşlarım için endişeleniyorum. Nasıl endişelenmeyeyim? Türkiye'de pek çok kişinin ve başbakanın bile kendi arkadaşları için endişelendiği bir düzen, sistem içerisinde ben de elbette arkadaşlarım için endişe duyuyorum. Ve Türkiye'de bunlar artık günlük olağan haller haline geldi. Bizi yıldıramazlar. Ne kadar uğraşırlarsa uğraşsın.
Hocam
Bu kadar.
Teşekkür ediyoruz arkadaşlar.
operasyonun mahiyeti nedir? Neden yapıldığı belli mi?
Teşekkürler arkadaşlar.
Daha bilgi sahibi olduğumuz zaman bilgi vereceğim.
Teşekkürler. Teşekkür ediyoruz.
Hiç merak etmeyin. Haberi var mı başkanım? Bilmiyoruz. Bilgi vermediler.
Arkada.
Bir şey var işte, o yüzden kaynaklanan bir şeyler.